Yepyeni bir bölümle sizlerle birlikteyiz. Bu haftaki konuğumuz Skoda'nın elektrikli modellerinden Enyaq. Evet, daha önce bu otomobilin küçük kardeşi Elroq'u birlikte mercek altına almıştık. Bu kez programımızda Enyaq'ı inceleyeceğiz. Enyaq'ın bir de kupe karoseri var. Daha sportif bir karoseri. Ama biz bugün normal karoserini kullandık. Yanımızdaki rengi çok şık. Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum ve bu otomobile çok yakışmış. Özellikle iç döşemeleriyle birlikte. İçini sizlere anlatacağım. Teknik özelliklerini, sürüş hissiyatını anlatacağım ama öncelikle şöyle bir dış tasarımına bakalım. Ön taraftan baktığımız zaman benim en çok dikkatimi çeken detay logo yerine burada artık yazının kullanılıyor olması. Yeni Skoda modellerinde böyle. Bence güzel bir uygulama olmuş ve şık durduğunu söyleyebilirim. Ön tarafa baktığımız zaman aslında farların olması gerektiği yerde yeni dönem otomobillerde, özellikle Skoda modellerinde son dönemde kullanılan gündüz led farlarının yerleştirildiğini söyleyelim ve gece bu tamamen boydan boya yanıyor. Bu gündüz led farları da aynı zamanda sinyaller haline de geliyor. Sinyal verdiğiniz zaman veya dörtlü flaşörlerde. Ana farlar ise alt tarafta yerini almış. Matrix led farlar var. Gerçekten gece görüşü hakikaten çok güzel. Ön ızgara kapalı gibi duruyor ama alt taraftaki hava girişleri açık. Bu da gene elektrikli otomobillerde görmediğimiz bence detaylardan biri. Çünkü genelde tamamen kapalı bir tasarıma yer verilmiş. Yan tarafta hava girişleri var. Bunlar da aerodinamiğe etki ediyor. Bu arada aerodinami demişken 0.24 CD'lik bir katsayıya sahip olduğunu söyleyelim. Bu da bu denli büyük bir otomobil için oldukça iyi bir değer. Özellikle elektrikli otomobillerde menzil konusunda da büyük bir avantaj sağlıyor. Şimdi bu otomobilin birazcık büyüklüğünden de sizlere bahsetmek istiyorum. Kodiaq'ın aslında birebir muadili şeklinde elektrikli versiyonu gibi düşünebiliriz. Boyutlar gerçekten oldukça büyük. Dışarıdan baktığınız zaman aslında Kodiaq daha büyük gibi duruyor ama tasarımsal detaylarla bunu gerçekten güzel gizlemişler. Türkiye'de satışa sunulan paketinde 20 inçlik jantlar yer alırken bizde şu anda kullanmış olduğumuz otomobilde 21 inçlik jantlar eşlik ediyor. Jant tasarımlarını çok beğendim. Gene kapı altlarında da marşpiyerlerde farklı detaylarda, farklı renkte, tıpkı üstündeki tavan rayları gibi. Arka tarafı da şöyle kısaca göz atacak olursak gene LED stop grubu dikkat çekiyor. Skoda yazısı ortada konumlandırılmış. Sol tarafta Enyaq, sağ tarafta ise 60 kodu var. Şu an kullanmış olduğumuz otomobil 60 kW'lık bir batarya paketine sahip. Bunun 85 kW'lık versiyonu da var. 4x4 seçeneği. Ondan da içeride birazcık kısaca size bahsedeceğim. Şimdi isterseniz gene alt kısımdaki bu gri parçaların gene yer aldığını, böyle difüzörü andıran parçalar sayesinde sportif bir görünüme sahip olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi isterseniz bagajın altına gelelim. Çünkü bu otomobil oldukça büyük bir otomobil.
Hazır böyle Kodiaq falan demişken de bagaj hacminin de bir önem taşıdığını söyleyebiliriz. Bagaj kapağını kaldırdığınız zaman, otomatik olarak açılan bagaj kapağını kaldırdığınız zaman sizi 485 litrelik bir alan karşılıyor. Gerçekten hatırı sayılır bir alan. Ve içinde de yine Simply Clever'ın getirmiş olduğu bazı küçük detaylar var. İşte taşıma kancaları, file, otomobildeki bazı eşyalarınızı sabitleyebileceğiniz aparatlar. Yine o Skoda'nın meşhur Simply Clever çözümlerinin de bu otomobilde yer aldığını söyleyelim. Evet, lafı çok uzatmayalım. İsterseniz otomobilin içine geçelim. İç tasarımını, teknik özelliklerini ve sürüş dinamiklerini birlikte deneyimleyelim. Skoda Enyaq'lı kısa yolculuğumuza başladık. Dış tasarımını birlikte incelemiştik. Şimdi öncelikle iç tasarımını, sonra sürüş hissiyatından sizlere bahsedeceğim. Ardından da teknik özelliklerini aktaracağım. Şimdi iç mekana baktığımız zaman oldukça şık bir iç mekanın bizi karşıladığını söyleyelim. Dışarıda böyle gerçekten çok değişik bir yeşil rengi sahip olduğunu söylemiştim. İç mekanda da kahverengi tonlarında, böyle taba renginde, aslında kahverengi gibi oldukça güzel bir döşemenin kullanıldığını söyleyelim koltuklarda ve kokpitte. Böyle yumuşak dokunuşlu, kalite algısı oldukça yüksek bir döşeme kullanılmış. Bu gerçekten çok şık. Açıkçası temizlemesi de oldukça kolay olur bu malzemenin. İç mekanda direksiyondan öncelikle bahsetmek istiyorum. O Skoda logosu kaldırılmış. Yeni modellerde bildiğiniz gibi bu şekilde ve bununla birlikte buraya Skoda yazısının geldiğini söyleyeyim. Üç kollu oldukça sportif bir direksiyon simidi var. Sol tarafta ve sağ tarafta bir takım butonlar yer alıyor. Sağ taraftaki butonlarla gösterge paneli üzerindeki bazı ayarları yapabildiğiniz gibi sol taraftaki butonlarla da işte müzik sisteminin sesini açıp kapatabiliyorsunuz. Koltuk ısıtma ve gene multimedya ekranı ile ilgili burada tuşların yer aldığını söyleyelim. Hemen direksiyonun arkasında pedal shift'ler yer alıyor. İşte eksi ve artı. Bunlar vites yerine elektrikli otomobillerde, gene başka marka ve modellerde de bu uygulamayı görmüştük. Rejenerasyon sisteminin şiddetini ayarlamaya yarıyor. Bu sayede işte daha rejenerasyon sisteminin daha şiddetli çalışmasını, daha otomobili tuttuğunu veya daha rahat akışkan bir hale geldiğini söyleyebiliriz o 3 kademeyi ayarlayarak. 5 inçlik bir gösterge paneli ve bununla birlikte 13 inçlikte oldukça büyük bir multimedya ekranı yer aldığını söyleyelim. Aslında gösterge panelinden çok basit şeyleri gerçekten buradan görüntülemeniz mümkün. Küçük dediğim gibi bir gösterge paneli. Bazı yeni elektrikli otomobillerde gösterge paneli dahi yer almıyor. Ama opsiyonel olarak bizim şu an otomobilimizde yer aldığı gibi Gerçekten oldukça şık ve güzel, okunaklı bir head-up screen'in yer aldığını söyleyelim. Burada arttırılmış gerçekçilik özellikleri de bulunuyor. Hatta küçük bir demosu var. Ben çok etkilendim bundan. Yoldaki, ya yola birebir bütünleşik uyum sağlıyor. Navigasyon sisteminin görsellerini falan gerçekten çok şık bir şekilde adapte ediyor yola ama bunun için otomobilin internete bağlı olması gerekiyor ve bazı kullanamadığımız şu an özelliklerin kapalı olduğu için otomobilin direkt internet bağlantısıyla birlikte şu an bu özellikleri kullanamıyoruz ama gerçekten şu anda gayet güzel. Buradan hızımızı, işte şerit destek sistemini, anlık veya işte ortalama enerji tüketimimizi de buradan görebiliyoruz. Bu multimedya ekranına gelelim. Oldukça şık bir multimedya ekranı. Gene diğer Skoda modellerinde de gördüğümüz bir ekran. Şuradan menüleri üzerine biraz geçiş yapalım. Araç menüsü, şarj menüsü. Buradan şarj ayarlarımızı yapabiliyoruz. Optimizasyonunu yapabiliyoruz. Onun dışında şöyle devam edelim. Asistanlar menüsü. Buradan sürüş destek sistemleri ve güvenlik sistemlerini devreye alıp devre dışı bırakabiliyoruz. Bu tip ayarları buradan yapmamız mümkün. Bununla birlikte otomatik park sistemi, sürüş modları, koltuklarla ilgili ayarlar hepsini buradan yapabiliyorsunuz. Bunun dışında isterseniz telefonunuzu kablo, isterseniz Bluetooth yoluyla aktarabiliyorsunuz. Bluetooth yoluyla aktardığınız zaman kablo ile yapabildiğiniz gibi Bluetooth yoluyla aktardığınız zaman da gene son dönemin en çok kullanılan özelliklerinden biri olan Apple CarPlay ve Android Auto telefon yansıtma özelliklerini de bu ekrandan görmeniz mümkün oluyor. Yine klima menüsüne de bu ekrandan ulaşabiliyorsunuz. Bazı çok sık kullanılan menülerin butonlarını da buradan aramamanız için aşağıda böyle bu havalandırma ızgaralarının hemen altında bir buton grubu yer alıyor. Buradan el yordamıyla çok rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Mesela burada sürüş modları hemen açılıyor bu düğmeyle, tek düğmeyle. Otomatik park sistemi, dörtlü flaşörler, kapı kilidi, klima ve ön cam rezistansı, arka cam rezistansı, asistanlar yani sürüş destek sistemleri ve güvenlik sistemlerinin buradan giriş yapabiliyorsunuz. En sık kullanılan düğmeleri de buraya yerleştirmişler ki gözünüzü yoldan ayırmadan bu daha el yordamıyla bu otomobil sizin olduğu zaman artık ezbere bir şekilde buradan ulaşabilin diye. Evet, ben şimdi gene ana menüye buradan geçiş yapıyorum. Yani ana ekrana geçiş yapıyorum ve devam ediyorum. Hemen altında iki gözlük bir telefon tutma yeri bulunuyor. Buranın sol tarafında kablosuz şarj özelliği var. Telefonunuzu burada kablosuz şarj etmeniz mümkün. Sağ tarafta yok ama sağ tarafta da ikinci telefonu koyabiliyorsunuz. İki tane bardak tutucu yer alıyor. Hemen ortasında bir kart tutucu var.
Açıkçası elektrikli bir otomobiliniz varsa hani o şarj kartları, uygulama dışında şarj kartlarını da buraya yerleştirebiliyorsunuz. Bu güzel bir detay. Shift by wire olarak adlandırılan minik buradaki vites kolu, tabii otomobillerde, elektrikli otomobillerde vites kolu yok. Bu yönlendirici diyelim. Hemen buraya yerleştirilmiş. Yine oldukça şık. Hemen arkasında otomatik park freni var. Bu ortada gene oldukça geniş bir bölüm var. Kol dayama son derece şık ve kol dayamanın altında da oldukça geniş bir bölümün yer aldığını söyleyelim. Kapı içlerinde, etrafta gayet böyle geniş saklama gözleri yer alıyor ve kapı içlerindeki saklama gözlerinin içerisi halı kaplama. Dolayısıyla bu da aslında oldukça konforlu bir detay. Buraya bir şey koyduğunuz zaman tıkırtı çıtırtı gelmiyor. Koltukların son derece rahat olduğunu söyleyebilirim size. Gerçekten oldukça rahat koltuklara sahip. Arka koltuklar da yine aynı şekilde. Bu otomobilin aslında Kodiaq'la benzer uzunluğa sahip olduğunu söylemiştim. Hem uzunluğu hem de aks aralığından dolayı arka koltuklarda yolculuk yapmak da bu otomobilde en az ön koltuklarda yolculuk yapmak kadar konforlu ve keyifli. Koltuklardan devam edecek olursak ön koltuklardaki yan desteklerin de gayet sürücüyü ve ön yolcuyu gayet iyi kavradığını söyleyelim. Bunun dışında koltuk ısıtma özelliği de yer alıyor. Opsiyonel olarak masaj özelliğini de dilerseniz almanız mümkün oluyor. Bu otomobili kullanmak bir keyif ama müzik sistemi de gerçekten buradaki en büyük etkenlerden biri. Kanton müzik sistemi de genel opsiyonel olarak alınabilen bir detay. Eğer kanton müzik sistemiyle beraber alırsanız otomobili, bizim şu an otomobilimizde olduğu gibi gerçekten otomobili kullanırken müzik dinlemek de ayrı bir keyif haline geliyor. Şimdi birazcık iç tasarımı ile ilgili bilgiler size verdim. En son olarak şu cam tavan, açılabilir cam tavandan da bahsetmek istiyorum. Bu da içeriği çok daha ferah bir hale sokuyor. Aslında zaten içeride çok geniş bir alan var ve geniş cam yüzeyler var. Ama bununla birlikte gerçekten böyle çok daha ferah bir hal alıyor bu otomobil. Şimdi ben birazcık iç tasarımdan sizlere bahsettim, özelliklerinden bahsettim. Biraz sürüş hissiyatından bahsetmek istiyorum. Normalde 20 inçlik jantlarla geliyor. Opsiyonel olarak 21 inçlik jantlar. Şu an otomobilimize eşlik eden son derece sportif jantlar var. Bu jantlardan dolayı tabii ki lastik yanakları oldukça ince ama buna rağmen çok konforlu bir sürüş sunduğunu söyleyebilirim. Yani süspansiyon sistemi gayet iyi ayarlanmış. Arka tarafta da bağımsız süspansiyon var. Torsiyon çubuğu yok. Dolayısıyla arka tarafta da o konforun gayet yeterli seviyede olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. İç mekanda en çok dikkatimi çeken detaylardan biri ise şu oldu. Gerçekten iç mekan sessizliği. Aynısını kardeşinde de söylemiştim. Elroq'ta da söylemiştim, Elroq testinde. Gerçekten son derece sessiz bir iç mekan var ve otomobil böyle süzülür gibi hareket ediyor. Son derece konforlu bir yapıya sahip olduğunu söyleyebilirim. Yani böyle premium markalara yakın bir iç mekan sessizliği ve konfor sunduğunu hissettirdi bana gerçekten bu otomobil.
Şimdi birazcık teknik özelliklerinden bahsedeyim. İki farklı seçeneği var aslında. 60 ve 85 kW'lik batarya paketleri var. Şu an kullanmış olduğumuz 60'lık versiyonu. Zaten otomobilin arkasında da görebileceğiniz gibi. 63 kW brüt, 59 kW'da net bataryası üzerinden şu anda konuşacak olursak, yani Türkiye'de satılan bu versiyonu. 85'lik bataryası da 4x4 seçeneğiyle diğer karoser tipinde, Enyaq'ın diğer karoser tipi kupesinde birlikte satışa sunuluyor. Şimdi 60'lık üzerinden devam edecek olursak bu motor 150 kW güç, yani 204 beygirlik bir güce sahip olduğunu söyleyeyim. Bununla birlikte de 310 Nm'de tork üretiyor. Gerçekten hatırı sayılır bir güce sahip ve bunu da gerçekten her dakika ayağınızın altında hissedebiliyorsunuz. Maksimum hızı ise 160 km ile sınırlandırılmış. 8.1 saniye gibi bir süre içerisinde 0-100 km hızlanmasını tamamlıyor. Şöyle söyleyeyim, aslında 10 saniyenin altındaki değerler gayet başarılı değerler olduğunu hep söylüyorum. Yani spor otomobillere yakın bir hızlanma sağlıyor. Elektrikli otomobillerin alameti farikalarından bir tanesi tabii ki bu durum. Menzil elektrikli otomobillerde çok önemli bir konu. Ortalama tüketimde fabrika verilerine göre 423 kilometre. Şehir içerisinde ise bunu 533 kilometrelere kadar çıkartabileceğinizden bahsetmişler. Ben şöyle söyleyeyim size, yaklaşık bir haftadır bu otomobili kullanıyorum. Yani 400 kilometreye yaklaştığımı söyleyebilirim menzil konusunda. Şöyle söyleyeyim, şu an %86 dolulukla 360 kilometre, 358 kilometre gider gösteriyor. Aşağı yukarı 400 kilometreleri bulabileceğimi gösteriyor. Tabii şarj da ettim ben bunu. Kendi deneyimlerimden bahsediyorum. Rahatlıkla 400 kilometreyi bulabiliyorsunuz. Bu da bence fabrika verilerine yakın bir değer. Tabii ki burada birçok değişken dikkat çekiyor. Benim sürüşüm, kullandığım sürüş modu, lastik havalarından tutun dışarıdaki sıcaklığa kadar her şeyin etki ettiğini söyleyelim. Yine elektrikli otomobiller için bir detay daha ve en çok aranan detaylardan bir tanesi ısı pompası da gene bu otomobilde yer aldığını söyleyelim. Yani tabii bu menzille birlikte ben ortalama tüketimini de söyleyeyim, 16 kW, 100 kilometrede 16 kW gibi bir tüketim gösteriyor. Şimdi birazcık şarj konusuna gelelim. AC ve DC iki tip şarjı destekliyor. 6,5 saat gibi bir sürede AC şarjı olan onboard şarjı 11 kW'ı 6,5 saatte bu batarya paketini doldurmanız mümkün. DC şarjda ise 165 kW'lık bir hızlı şarj sistemini destekliyor. Bu şarj sistemiyle birlikte %10'dan %80'e yaklaşık 23 dakika gibi bir sürede şarj etmeniz mümkün oluyor. Bu da gerçekten güzel bir değer. Özellikle hem Aceleniz olduğu zamanlarda hem de böyle şehirler arası yola çıktığınız zaman bu hızlı şarj özelliğinden yararlanarak çok kısa sürede ihtiyacınız olan kilometreyi kazanabiliyorsunuz. Evet, son olarak şunu söyleyebilirim. Daha önce Elroq'u test etmiştim, küçük kardeşini. Şimdi Enyaq daha büyük bir boyutta. Daha önce size söylediğim gibi testin başında da aslında bu Kodiaq'ın muadili bir elektrikli otomobil. Boyut olarak da, bagaj hacmi olarak da, iç mekan olarak da bunu temsil ediyor. Son derece başarılı ve çok konforlu bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. Bu boyda bir elektrikli otomobil almayı düşünüyorsanız bence Enyaq'da denemenizde fayda var. Bir başka test sürüşünde görüşmek üzere, hoşça kalın.